Van Gölü'nün uçan balığı İnci Kefali göç yolunda. Milyonlarca inci kefalinin göçü eşsiz görüntülere sahne oluyor yine. Bu mucizevi olaya muhabir arkadaşımız Birgül Yazıcı da tanıklık ediyor. Van'ın Erciş ilçesine çevirelim hemen kameralarımızı ve söz sırasını Birgül'e bırakalım. Birgül.
Türkiye'nin en büyük gölü olan Van Gölü bugünlerde önemli bir göçe ev sahipliği yapıyor. Peki bu göç nedir? Kimler göçüyor? Bunun detaylarından bahsetmek istiyorum. Van'ın önemli gelir kaynaklarından biri olan İnci Kefali'nin göçü Mayıs ayının ikinci haftası itibariyle başladı ve havaların ısınması ile birlikte de göç eden balıkların sayısı da artmaya başladı. Şu an kameraman arkadaşım Zafer Kumru ekranlarınıza getiriyor. Biz bu göçü zorlu bir göç olarak adlandırıyoruz. Peki neden zorlu bir göç? Bunun detaylarından bahsedelim hemen. Suyun debisi oldukça yüksek ve yumurtalarını tatlı su kaynaklarına bırakmak isteyen inci kefalleri ise bu yüksek debiyi zıplayarak aşmaya çalışıyorlar. Gördüğünüz gibi adeta uçuyorlar desek yanlış olmaz. Şu an kameraman arkadaşımdan göstermesini rica edeceğim. Bendin kıyısında aslında toplu balıkları görebiliyoruz. İlk bakışta bu balıkların toplu bir balık ölümünü andırdığı görülse de durum aslında oldukça farklı. Suyun debisine karşı direnç gösterebilmek için bir araya gelen ve kalabalık bir grup oluşturan balıklar Deliçay Nehri üstünden tatlı sulara doğru geçmeye çalışıyorlar. Şu an Erciş'te bulunan balık bendindeyiz. Bu önemli göçü kayıt altına almak isteyen fotoğrafçılar da bendin sağında, solunda, hatta kayaların üstünde yer tutarak bu anları kayıt altına alıyorlar. on beş Nisan on beş Temmuz tarihleri arasında Van Gölü'nde bulunan inci kefalleri için bir av yasağı söz konusu. Ama bu av yasağını delen elbette ki martıları da görüntüleyebiliyoruz. Buradan zıplayarak uçmaya çalışan ya da kalabalığın üstünde kalan inci kefallerini teker teker avlıyorlar diyebiliriz. Burada hem martıların hem de diğer kuşların aslında bir yandan inci kefali avcılığı yaptığını söyledik. Şu an e, bu zorlu yolculuğun bir detayını daha aktarmak istiyorum. Burada zıplayarak ilerlemeye çalışan inci kefallerinin kayalıklara çarpıp parçalanma ihtimali de bulunuyor maalesef. Bu yüzden dikkatli bir şekilde ve tekrar tekrar çaba sarf ederek zıplayıp tatlı su kaynaklarına doğru ilerlemeye çalışıyorlar. Bu yıl Erciş Kaymakamlığı tarafından ilk kez bir fotoğraf yarışması düzenlenecek. Bu fotoğraf yarışmasının konusu da inci kefali göçü olacak ve günlerdir bu göçü bekleyen fotoğrafçılar bendin her iki taraflarına da konuşlanmış durumda en iyi görüntüleri alabilmek için. Van Gölü'nün önemli geçim kaynaklarından biri olan İnci kefalinin göçünü, bu zorlu göçünü ekranlarınıza getirdik. Av yasağının detaylarından bahsettik. Van'a gelen, Van'ı ziyaret eden herkesin bir inci kefali yemeden buradan ayrılmadığını söylemek mümkün. Av yasağının olduğu dönemlerde ve balığın bulunmadığı dönemlerde ise inci kefali balığının tuzlanarak saklandığını da söyleyelim. Sözü yeniden merkeze bırakalım.